Oğlum inşaatı bitirmemiz lazım. Bu izinler ne zaman çıkar?
Merak etme abi, ödemeleri yaptım. En kısa zamanda izin çıkar.
İyi iyi. Usta başına söyle de biraz daha malzemelerden çalsın.
Abi o kadar çaldık ki bina kerpiçten yapılmış gibi oldu. Başımıza yıkılacak ya.
Bir şey olmaz oğlum. Ne çalarsa kardır. Sanki biz mi oturacağız lan?
Selamünaleyküm abi. Saat kaç?
İki buçuk yeğenim.
Peki hangi yıldayız dayı?
iki bin yirmi iki yılındayız kardeş.
Yine kendi zamanıma gelememişim ya. Eyvallah abi.
Eyvallah kardeş. Abi deli herhalde bu.
Oğlum boş ver onu. Biz işimize bakalım. Bu izinler ne zaman çıkar?
Ulan binayı sıkı yapasınız ha, namussuzlar.
Sen bize mi namussuz diyorsun lan?
Yok abi ben şakasına dedim ya.
Gel lan buraya. Yavşak. Gel buraya.
Lan, nerede lan bu?
Kalk lan üstümden. Kalk. Kalk.
Abi adam nereye gitti ya?
Boş ver sen onu. Bu izin ne zaman çıkar?
Tamam abi, halledeceğim ben onu.
Bir dünya para yatırdım. Çabuk sor lan.
Ulan dünya yıkılsa umurlarında değil ya.
Aha vallahi yine aynı yere geldim.
Gel lan buraya. Borcunu ödemezsin ha.
Yeter artık, yoruldum lan. Gitmiyorum lan bir yere.
Baksana kaçmıyor da. Yedi bırak seni. Nerede lan bu? Nereye gitti bu?
Oh be, kurtuldum herhalde.
Nasıl gittin lan sen oraya? Gel lan buraya. Hepsi. Nereye gitti lan bu hayvan?
Kolay gelsin usta. Bir su alabilir miyim?
Yanında kardeş, al oradan ya.
Yuh. on T L mi? Usta su ne ara on T L oldu ya?
Ne? on T L mi? Kusura bakma kardeş. Etiket değiştirmeyi unutmuşum. Hemen yazıyorum.
Eyvallah abi.
Buyur kardeşim.
Ee, bu düşmedi. Daha da yükseldi.
Ee, burası Türkiye kardeş. Fırsatçı olursan yolunu bulursun.
Kalsın, almıyorum ya. Enayi miyim lan ben? Allah Allah.
Almazsan alma be. Enayi mi yok memlekette?
Ben nereye gideceğim oğlum?
Yürü git, nereye gidiyorsan git ya. Bana
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Lan oğlum yeter lan.
Yürü. Yürü.
Ulan iyilik de yaramıyor adama be.
Bana bak lan. Akşama kadar ananı babanı pılını pırtını toplayıp gideceksin. Yoksa çok kötü olur ha.
He he çıkalım he he.
Hayırdır ya, bu manyakın derdi ne öyle?
Ya ne olacak, bizi evden çıkarmaya çalışıyor.
Sebep?
Neden olacak, evi daha yüksek fiyata verecekmiş vicdansız.
Vay vicdansız şerefsiz.
Eğer çıkmazsak zorla çıkartacak bizi vallahi.
Anladım kardeş, anladım. Peki yıl kaç?
Anlamadım ne?
Neyse boş ver kardeş ya, boş ver.
Nereye gitti lan bu?
Bu ne lan? Niye bu sefer akşam oldu ki?
Yardım edin ne olur. Kimse yok mu? Yardım edin.
Evet arkadaşlar, sizin için şu an yıkılmak üzere olan bir binaya girdim. Beklemede kalın. Allah'ım sen esirge bizi. Çok korkuyorum ama sizin için giriyorum. Birazdan bekleyin. Yardım yaparken size görüntüler atacağım.
Kardeş bana yardım et ne olur. <laughs> Bunları kaldırmamız lazım kardeş. Yardım et.
Abla yardım etmek isterdim ama şarjım bitti. Doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar.
Abi bırakma beni gel. <laughs> Abi.
Buradan kaçayım da yıkılır mı?
Sahipsiz kaldık, kimse yok mu? Yardım edin. Sesimi duyan yok mu? Yardım edin.
Ulan namussuz. Sadece malzemeden değil, hayatlardan da çalmışsınız lan. En iyisi dedeye söyleyeyim de gelsin yardım etsin. Höpt! Kalk dede kalk kalk.
beş dakika daha.
Ne beş dakikası dede ya? Her geçen beş dakikada insanlık yok oluyor. Eğer bir şey yapılmazsa dünya zindan olacak ya.
Bunu yeni mi anladın lan hırt?
Ben anladım da acaba başkaları da anlamış mıdır? Onu bilemem.
Ben de bilemem evlat, ben de bilemem. Söyle bakalım şimdi benden ne istersin?
Yardıma ihtiyacı olan herkese yardım etsen olmaz mı?
Ona senin gibi benim de gücüm yetmez evlat. Sen başka bir şey iste.
Durum o ki dünyanın çivisi çıkmış. O zaman beni öyle bir yere götür ki kötü insanların dünyaya kötülük yapmadığı bir yer olsun.
Öyle bir yer yok evlat, öyle bir yer yok. Ama sana şöyle bir şey yapabilirim.
Nasıl bir şey dede?
Şöyle bir şey evlat. En azından insanların yaptığı kötülüklerden bir süre uzak kalırsın evlat. Ama gerisini bilemem.